Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki bugu yapacağız. Yani ikinci bölüm yapıyoruz. 20 tane kutunu alacağız. Açacağız. Sizler de diğer videomu izlemediyseniz izleyin. Bakayım. Önce 241'e gidecektik değil mi? Evet. Gidelim. Yok, buraya. Evet, 241'e gidecekmişiz. Oraya gidecek. 47 miydi? Ha, buraya geçiyoruz. Burası. Evet. Buradan 5 tane alıyoruz. Ve sonra 101'e gideceğiz. Bir dakika. Gidelim şöyle. Evet. 147'den de böyle alıyoruz. Yok, 146'dan, evet. 146'dan da alıyoruz. Sonrası 101, 101. Evet, şurada. Buradan da alıyoruz. Son olarak da 42 miydi falandı. Tamam, evet, 41. Evet, buradan da aldık. Şurası. Mağazaya girelim. Ve gördüğünüz gibi 20 tane kutu. Hemen şimdi açacağız. Evet, açıyoruz. Zombi 20 elmas, güzel. Açalım. Tamam. On buradan. Oo, güzel. Oha. Oha, çok iyi kostüm bu. Oha. Evet, çıkarıyoruz. Güzel. Buradan 31 elmas. O kostüm. Yo, 125 elmas. Oo, güzel. Çok güzel, çok güzel. Tamam, güzel. Kıyafet çıktı. Bakıyoruz. Tamam, kötü değil.
Ne çıkmamış mıydı bu? Tamam, birini açalım. Oo, mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Oho. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 8 tanesi kaldı. Tamam. <laughs> Güzel. Oo, bir tane kostüm çıkmış sanırım. Çok iyi arkadaşlar. İyi oldu. Son 3 tane kaldı. Yine mi kostüm? Neyse. Zaten onun yerine 25 elmas veriyorlar. Haydi be. Oo, güzel güzel güzel. Mükemmel ve son arkadaşlar, tam tamına 910 elmasımız oldu. Oha. Gördüğünüz gibi şuna bu çıktı, buz güzel. Şuna da buz, mükemmel. Of, çok mükemmel ha. Bu mükemmel. Bu kaladı. Bir dakika, bunları kuşanayım. Ya bunun da buraya kuşanayım. Oo, mükemmel. Bu ne çıktı? Bu çıkmış. Tamam. Oha! Lan bu çıkmış. Arkadaşlar en pahalısı. Oha, 3000'lik elmas kafasını aldım. Mükemmel. Fevkalade. Oha. Neyse tamam, video bitirelim. 3, 2, ha ha. Sandığınız video bitirecek miyim? Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atabilir misiniz? Sizleri çok seviyorum. 3, 2, 1, bay bay.